Sevgili Köy T V izleyenlerimiz, şu anda Koç Besicilik'teyiz. Söz vermiştik. Geçen yıl Eylül ayında tekrar geleceğiz demiştik. Yeniden Ercan kardeşimizle beraberiz.
Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Hoş bulduk.
Kurban yaklaşıyor. Hayvanlarımız besili e, olmaya başladı.
Evet.
Hani şu anda verim olarak hayvanlarımız güzel. Yerli ırk devam ediyor.
Evet.
Bizim hayvanlarımız.
Kurban satışlarımız da başladı bu arada.
Kur, kurban kurban satışlarımız da başladı şu anda.
Hı hı.
Yani Allah'ın izniyle bayağı verdik. Yani aşağı yukarı bir şey kalmadı desem yeri var. Yetişen alabiliyor.
Bunları neyle besliyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz besleme işini hayvanları?
Besleme işi arpa. Yani o zaman da üç ay önce de bahsettim, Eylül ayında da bahsetmiştim. Yemi olarak besliyoruz.
Evet.
Yani sıra şey yonca veriyoruz. Arpa yonca. Yani böyle şekilde pamuk çekirdeği. Bunlarla besini yap yapıyoruz yani.
Tamamen doğal.
Da tamamen doğal yani.
Bir aile işletmesi, abinle beraber.
Evet, e, e, beraber çalışıyoruz. E, biraderle beraber yani aile şirketi işletmesi olarak geçiyoruz. Yani Allah'a çok şükür. Yani durumumuz yerinde iyi, yani hayvanlarımız da güzel.
Hı.
Yani kurban olarak e, burada kesimhanemiz, yani kesip teslim ediyoruz. Ayrı kesim ücreti falan almıyoruz yani. Yani gelen müşteriler memnun kalsın diye de elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Memnun kalıyoruz. Bir daha geliyoruz Ercan ya.
Evet, Allah razı olsun.
<laughs> Bu sene yine senden aldık.
Hani Allah razı olsun. Yani e, Belen Köyü'nden Bülbül Tarım.
Evet.
Yani yıllardır kurbanı bizden alıyor. Yani devam ediyor. Allah'a çok şükür.
Ama kuş eti gibi lezzeti var yani şimdi.
Evet, lezzet lezzet olarak tabii yedirdiğimiz yem oranına göre yani lezzet olarak doğal beslendiği için daha güzel.
Lezzet harika.
Simental kırma.
Yani yerli ırk.
Mandofon, simental kırma yerli. Arası.
Zaten Çukurköy'e girişte solda yerimiz.
Evet, şöyle Çukurköy girişte solda yerimiz.
Bulmak zor değil.
Bulmak zor değil yani. Köyüne, ovanın içine inince, köyü yaklaşınca sol tarafta yerimiz.
Evet. Kurban. Kurban almak isteyen her zaman gelebilir.
Kur, kurban almak isteyen arkadaşlar yani buyursun gelsin, hizmet sonsuz. Allah'a çok şükür elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Valla kurban günü de kavurmasından, sabah kahvaltısından hepsini veriyor.
Yani kurban günü evet sabah kahvaltı on bir, on bire kadar köy ekmeğiyle zeytin peynir kahvaltı. on birden sonra da pilav üstü kavurma, ikra, kuzu kavurma ikram ediyoruz.
Kuzu kavurma.
Yani elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şu anda yani buraya geliş satılacak diye geldi.
Satılacak değil yani.
Yani aşağı yukarı üç aydır dam burada damdalar yani. Daha sonra önce hep merada dağda duruyorlardı. Yani üç ay kaldığı zaman kurban adam bakmaya gelecek, hayvanı ben nasıl göreceğim de, demesi için hayvanı mecburen getirip kapatmak zorunda kalıyoruz.
Tabii. Hı hı.
Biz kesim yaptığımızdan, kemiğini tencere girecek şekil kırdığımızdan satışlarımızda hani bir düşüş yok, bizde normal. Hani şu anda geçen seneki, önceki senedeki sayıyı sattık şu anda. Bundan sonraki sayı artı.
Evet. Maliyetler nasıl?
Maliyetler tabii biraz yüksek. Hani yem piyasa fiyatları bu sene pek belli olmayacak gibi de sene alacak olan malda belli yani. Saman biz geçen sene on beş lira aldık paketine. Şu anda otuz beş lira aldık. Buraya maliyet elli lira. Yani sene için biraz şey. Ama satışımız Allah'a şükür yani hizmet olduğunda satışımız güzel.
Yoncayı yapıyorsunuz.
Evet.
Evet, önce kendimiz paketliyoruz. Yani sılaj da e, kendimizin. Yani o oto her şeysi, kaba yemini kendim hazırlıyorum. Hani öyle olmasa zaten hani biraz zorlanacağız için içinde çıkışta. Ama Allah'a çok şükür kaba yemi kendimiz hazırladığımız için pek fazla maliyeti yani düşürmüş oluyoruz. Ee, mesela hayvanlarımız bunlar. Aşağı yukarı yani hep mandofon ırkı, yerli sığır yani kırma. Yani ay, içeride de var daha e, hayvan. Kapalı alanda. Yani hayvanlar yani bu şekilde bakmaya devam ediyoruz. Şu an abi e, toplam kurban sayısı yani do, doksan tane, seksen beş doksan tane.
doksan hayvanımız var.
Yani hayvanımız var şu anda beside.
Evet.
Ee, evet şu anda yani hayvanların karnı tok olduğu için hayvan yani insanı gördü görse de kalkmıyor.
Hepsi istirahate çekilmişler. Karnı tok olduğu için istirahat.
Niye ki rahatına bakıyor.
Evet.
E, o, o yattığı zaman zaten benim için üç yüz gram et demektir.
<laughs> Yani onlar
<laughs> Yani hayvan e, o yüzden çok iyi. Yani bir hayvan yiyip yatıyorsa, kaldırım dedikten sonra kalktı kalkmasında zorlanıyorsa o hayvanın besisi güzeldir.
besleniyorlar.
Besleniyordur yani.
Hı hı.
Mesela o zaman da anlat demiştim yani e, hayvanlarımız bizimle deve örgüç gibi ense yapıyor, örgüç yapıyor diye. Bak işte şu anda gördüğümüz gibi hayvanların hepsinde ense var.
Evet. Enseler kabarmış.
He, enseler kabardı yani, örgüçlendi yani.
Bu da kilonun iyi olduğunu gösteriyor.
Tabii bu da hayvanın bakımlı, bakımının iyi olduğunu gösteriyor.
Bakımlı. Etinin lezzetinin iyi olduğunu.
E, etinin lezzeti ve bakımının iyi olduğunu gösteriyor yani hayvanlar.
Burada da ayrı bir dan, e, ayrı bir bak.
E, bu burada da ayrı yani dışarısının almadığı sayı olarak podoklarının almadığı hayvanları da buraya içeri bağlama yaptık.
Hı hı. Bağlama yaptı.
Ba- eski sistem, eski usul bağlama sistemi.
Evet. Hı hı.
Yani hayvanlarımız işte böyle bunlar.
Yine bakımı.
He, yine bakın yani hayvanlarımız.
Ama insanı seviyorlar bak.
Evet. Mesela deve örgücü gibi maşallah örgüç yaptı hayvanlar, boyun yaptı.
Alış. Hı hı. Hörküşler yerinde.
Yani bakım olduğunda buradan belli oluyor yani lezzet olduğundan.
Evet.
Yani bu, bu içeride hayvanlar biraz daha iri.
Hı hı.
Yani dışı, dışarıdakine göre kilo olarak şey olarak hayvanlarımız biraz daha büyük, iri oluyor.
Evet.
Buradakiler.
Hı hı. Allah nazardan korusun.
Amin amin.
Allah nazardan korusun.
Maşallah bak yani.
Evet.
Yerli ırk.
Evet.
Yani bu hayvan ama maşallah var yani.
Hı hı. Dur bak.
Bir aylık abi. Var yok.
Şu sarı, sarı olan bir aylık, öteki de işte bir buçuk ay, bir buçuk ay, iki aylık şu yanındaki.
Hı hı. Oy.
Yani öteki nerede on beş gün, yirmi gün hep büyüyor yani küçükçe.
Hı hı. Yerli ırk olması tamamen doğal yani şey.
Evet, yerli ırk olması daha tamamen doğal. Yani kesimhanemizde de bir değişiklikler yaptık.
Evet.
Yani e, hayvanı yatırmak için, yani rahat ol- olması için calasker sistemi, oraya podok yaptık ayrı bir ufak.
Calaskarımızı hazırladık. Aha.
Orada hayvanı girdiği zaman aynı salarında nasıl giriyor dar bir odaya, ayağını bağlayıp kaldırmak daha rahat olsun diye.
Hmm.
Yani öbür türlü hayvan zapt olmuyor.
Doğru.
Dönüyor fırfır ve yapsa ne oluyor? Hayvanı ayağını bağlayayım derken eziyet çektiriyor hayvan. Ama bu şekilde direkt podoklarına ayağını bağlayacağız, kaldıracağız. Yani hiç eziyetsiz kesim yapmak zorundayız yani.
Yine parçalama masaları hazırladık.
İşte parçalama burada, şey, kemikleri kırma işesi.
Haftaya kadar anca döşeriz masaları
Ha, evet.
Evet.
temizlik.
Evet.
Bir haftaya kadar yani burası temizlenir, döşenir.
Yemler kalkacak.
Yani yemler falan hepsi buradan kalkıyor, temizleniyor burası. Güzel bir badana bir şey. Yani kesimhanemizde burada yani alıp da rahatlıkla yapıyoruz.